JRPG sever misiniz? Bu görseller, müzik, karakterler size eğreti geliyor mu? Aslında az çok anime izleyen biriyseniz size oldukça tanıdık gelecektir bu ortam. Oyunları seviyorsanız ki bu kanalı ve videoyu izlediğinizden dolayı öyle olduğunuzu varsayıyorum. Özellikle RPG türünü seviyor fakat JRPG'lerden veya JRPG'lerden bu zamana kadar uzak duruyorsanız sizden ricam önümüzdeki birkaç dakikayı dikkatlice dinlemeniz.
Sanırım kayıttayız. Evet hanımlar beyler sevgili dostlar Fus Ro Dah TV'ye hoş geldiniz. Ben Enes. Öncelikle Mücahit'in başlattığı ve takipçilerimiz tarafından olumlu eleştiriler alan JRPG yolculuğu konseptine benzer fakat kendi gözümden yaşamış olduğum ve oyunculuk hayatımda büyük bir rol oynayan bu hikayeyi sizlerle paylaşmak için mikrofonun başına geçtim. Keyifli seyirler dilerim. Dilerseniz hikayeye en baştan başlayalım. Böyle deyince sanki çok uzun sürecekmiş gibi oldu ama korkmayın. Olay örgüsünü daha iyi anlamanız için kısaca bahsedip geçeceğim.
Sene 2004 falan, dolar 1.25 TL civarında. Tabi bunun konuyla bir alakası yok, öyle söyleyeyim dedim. Türkiye'deki oyun kültürü bu kadar yaygın değil. Ama bugünden farklı olarak tek bir konsol var ki neredeyse her eve girmişti. NES. Oyun endüstrisini belki de bu konsola borçluyuz. Çöküşe giden sektörü kurtarmış ve bugünkü haline gelmesini sağlamıştı. Fakat yani sene 2000'li yılların başıydı. 6. jenerasyon konsolların son yıllarıydı neredeyse. Yani o zamanki mevcut piyasada PlayStation 2'de, Xbox'ta, Nintendo 64'te vardı. Da kim bulacak onları yani? Kaldı ki biz NES'ten ziyade çakması olan Micro Genius'lar oynuyorduk. E tabi bunu da bilmiyorduk. Bizim için oyun aracı bu çakma NES'ler yani Micro Genius'lar. Ne zamanlardı be? Ya NES bize geldiğinde ya da ben onlara gittiğimde günlerce kalır, saatlerce oynardık ne varsa. Bu çakma Micro Genius'lar o kadar yaygındı ki sokaklarda, tezgahlarda, hatta yerel pazarlarda bile satılıyordu. Ha bu arada biz bunun çakma NES olduğunu bilmiyorduk dedim ya. Micro Genius'sa demiyorduk tabi. Bizim için bunun adı Atari'ydi. Hatta Atari. Yani neden bilmiyorum ama Atari ismi çok bilinen bir marka olduğu için mi? Yoksa zamanında televizyonda dönen şu reklam mı?
Evet, Mücahit'in de bahsettiği gibi ben de oyunlarla ilk olarak Çakma NES yani toplum içinde daha yaygın adıyla Atari ile girmiştim. Hatta eminim ki benimle aynı jenerasyondan gelen biriyseniz, sizlerin de oyuncu geçmişiniz zamanında 10 liraya her yerde rahatlıkla bulabileceğimiz bu çakma NES'lerle başlamış olma olasılığı çok yüksek. Ayrıca nedense her kısmın üzerinde 99.999 oyun yazmasına rağmen 10 farklı oyundan fazlası olmazdı. O günleri düşününce vay be diyorum. Biz bu oyunlarla çok geç tanışmış olsak da inanılmaz keyifli geliyordu. Super Mario, Tank 1990 ve Duck Hunt gibi klasikler dışında zamanında severek oynadım. Hala daha gördüğümde isimlerini pek hatırlamasam bile aga be dediğim birçok oyunla ara ara karşılaşıyorum.
Kısaca oyunlarla ilk nasıl tanıştığım faslını geride bıraktığımıza göre buradan hızlı bir geçişle benim için asıl dönüm noktasına geçiş yapmak istiyorum. Yıl 2007 falan, henüz teknolojinin tüplü televizyonlardan ve radyolardan ibaret olduğunu düşünen biz ilk defa PlayStation 2 ile karşılaşacağımız ve ne olduğuna dair hiçbir fikrimiz olmadığı döneme atlıyorum. Çocukken Mücahit'le her ne kadar yakın oturmasak da yazları birbirimize gider, bir haftaya yakın birbirimizde kalır, keyifli zamanlar geçirirdik. Hala devam ediyor mu bilmiyorum ama benim çocukluğumda aileler küçük yaştaki çocuklarını yazları okuldan sonra camilere, Kur'an kurslarına gönderirdi ve biz de o çocuklardan biriydik. O dönemler 9-10 yaşları arasındayız ve tabii ki kanımız kaynıyor. Evden camiye gideceğiz diye çıksak da o gün camiyi ekmiştik. Fakat çocuk olduğumuz için ne yapacağımıza tam da karar veremiyorduk. Belki de toplasan cebimizde 1 lira bile para yoktu. Ama nasıl olduysa bir anda kendimizi internet kafenin önünde bulduk. İçeri girdiğimizde dahi ne yapacağımızı bilmiyorduk. İnternet kafenin sahibi abi bizi görünce bir tane PlayStation masasına oturtturup SmackDown oyunu açmıştı. Ne yapacağımızı bilmiyorduk ama tuşlara rastgele basıp giren animasyonları görünce anlamsızca eğleniyorduk. Hatta o kadar büyüsüne kapılmıştık ki oynadığımız oyuna inanamıyorduk bile. Bu olaydan sonra birkaç kere daha camiye ekip SmackDown oynamak için internet kafeye gitmişliğimiz de oldu. Aradan geçen zamanda oyunlara ve oyun konsollarına daha hakim olmaya başladık. Bu bizim için asla değiştirmeyeceğimiz bir aktivite haline bile dönmüştü. Fırsat buldukça internet kafelere gidip hoşumuza giden oyunları oynuyorduk. Ta ki ben kendime yeni bir PlayStation 2 alana kadar. Yıl 2010, 7. nesil konsollar hali hazırda piyasada olsa da o dönem aileme PlayStation 2 için bir hayli ısrarcı olup dönemin parasıyla 200 TL civarına çift kol ve 3 farklı oyunla beraber almıştık. Oyunlar arasında Burnout, PES gibi oyunlar olsa da aralarında daha önce hiç deneyimlemediğim farklı bir oyun vardı. God of War 1.
The gods of Olympus have abandoned me.
Of ne oyundu be. Kaç kez bitirdiğimi hatırlamıyorum bile. PlayStation 2'de oyun kayıtlarımızı memory card diye adlandırılan ve sadece 8 MB'dan oluşan kartuşlara kaydediyorduk. Kartuş diyorum çünkü cidden öyleydi. Kol girişinin hemen üstünde takabileceğiniz bir yuvası bulunuyordu ve tabii ki benim memory kartım şansıma bozuk çıkmıştı. Hiç unutmuyorum, Yecüc ve Mecüc azmiyle her sabah kalkar aynı yerleri tekrar tekrar oynardım. Akşam olunca bu kadar yeter, yarın devam ederim deyip oyunu kapatırdım. Bir sonraki günde haliyle en baştan tekrardan başlardım. Hatta oyundaki bölümleri o kadar ezberlemiştim ki kaydı olsaydı belki de şu an speedrun olarak yayınlayabilirdim. Her neyse, hikayemize geri dönersek. Aynı yerleri tekrar tekrar oynama durumu bana çok koymazdı. Nedeni ise sanırım o döneme kadar oynadığım oyunların birçoğunda save sisteminin olmaması. Olsa da benim böyle bir şeyden haberdar olmamam. Haliyle her seferinde oyunları en baştan oynamaya alışmıştım.
God of War'da belli bir yere kadar ilerleyince bir sahne var. 20. kez daha oynadığımda bile tüylerim diken diken oluyordu. Ares'i uzaktan gördüğümüz sahne. Metni yazarken aklıma geldi de tekrardan çok hype'landım o sahneye. Çocukken İngilizcemin iyi olmamasından dolayı oyunun hikayesinden ve olaylardan bir haber olsam da sırf oynanışı bile yetiyordu bana açıkçası. Ve sonrasında aslında sonrası God of War serisi olarak adlandıracağım farklı bir içerik olacak. Metni yazarken henüz konseptli bir başlık bulamadım ama sizlerin fikirleri ve içeriğe olan ilginizle alakalı kendiliğinden gelişeceğini düşünüyorum. Kısaca oyun geçmişimi anlattığım videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.
But there's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.